Herkese günaydın arkadaşlar. Saatimiz altı kırk dört. üç Temmuz Çarşamba gününden merhaba. Vallahi tarihlerle şeyler gün aklıma gelmedi. Biraz sendeledim. Evet, üç Temmuz Çarşamba günü. Depoya doğru gidiyorum. dört bin malımız gelecek arkadaşlar. Yani bu ara biraz zara gelmişti son bir haftadır. Normalde dört binlerde yüz yüz yirmi bandında çıkıyoruz ama ee, Elsiv'a destekli gelince e, daha fazla çıkıyorduk. Biraz bir sayıyı tutturamıyorum. Büyük ihtimalle yine bir seksen yüz arasında dalgalanırız. yüz çıkarsak çok iyi. Hani bugün bu ay artık e, yüz ortalamayı tutturursam yatıp kalkıp dua ederim. Onun haricinde de bir sıkıntımız yok. Gidelim bakalım depoya, neyle karşılaşacağız. Pek fazla iştahım yok. Valla sabah ekmek bile hazırlamadım kendime artık. Sıkıldım mı ne oldu? Sürekli şeyim yok, iştahım yok ya. Geçiştireceğim bakalım. İkinci parttan devam ederiz arkadaşlar. Ee, ben bir an önce depoya gideyim. Malımızı yükleyelim. Sonra baş başa kalalım.
Start recording video.
Dostlar merhaba. Saat sekiz kırk beş an itibariyle depodan ayrılıyoruz. Deponun içinden çıkabilirsek tabi. Sıramızı bekleyelim.
Sen görünmüyorsun artık. <laughs> Neslihan ablamız var bir tane, çok şirin. Beni de gösterdi de iyi atıyor vallahi paketi. Görüşürüz. Ee, arkadaşlar doksan iki paketimiz var. İade paketimiz yok. Hepsi teslim paketi bunların. doksan iki paket, hedef teslimat oranı doksan. İnşallah doksanı buluruz. Ee, geri dönenlerimiz olabilir. Çok sıkıntı değil. Yani işlerin tadı tuzu yok diyorum ama doksan yüz paket bu ay beni ayakta tutacak arkadaşlar. Hatta güzel bile olur. Tatlı tatlı çalışırız. Yani Elsiva'nın birazcık az gelmesi, e, dediğim gibi yaz aylarında da işin bir tık düşmesi. Bu paketler normal. Ee, abimde de doksan dört paket var. Tatlı tatlı atacağız. Yapacak bir şey yok. Yani her zaman diyorum, iki firma haricinde, e, kazançlar hep aynı. Oradan oraya, oradan oraya gezmeye gerek yok arkadaşlar. Olursa bu iki firma, olmazsa kargoist gayet çalışması keyifli. Yani sıkan darlayan yok işinizi düzgün yaptıktan sonra. Erken çıkışımız güzel. Yani bir tık daha erken olabilir tabii bu. Atıyorum, e, her gün saat dokuzda paket verebilecek potansiyelim var bu depoda. Çünkü mal beklemiyoruz. E, depo işleyişiyle alakalı bir şey. Ama çok da geç değil. Şimdi trafik yoksa dokuz on beşte falan paket veririz. E, onun haricinde de dediğim gibi biraz ödemeli paketi var. Ödemeli pakette ama eskiye göre güzel ilerliyor. Eskiden çok daha sıkıntılıydı. Şimdi biraz daha iyi, ödemeli paketinde çok takılmıyorsun, çok bekletmiyorlar. İnsanlar da alıştı herhalde artık. Aynı kuryelerin gelip gitmesi de çok önemli arkadaşlar. Ee, hangi saatte geleceğini adapte etmen ruta, e, önemli bir faktör. Onun haricinde diyeceğim pek fazla da bir şey yok. Boş boş konuşup, e, videoyu uzun tutmanın bir anlamı yok. Siz de sıkmayın. Ben bir an önce bölgeme geçeyim. Ee, ses umarım güzel geliyordur. Ee, araç panel van olduğu için yalıtım konusu biraz sıkıntılı. Çok, e, kaliteli bir ekipman da kullanmıyorum. Onun da etkisi vardır mutlaka. Ama biraz daha böyle çok daha yavaş gidip sesimin daha iyi çıkmasını, e, sağlayacağım konuşma yaptığım zaman. Zaten bir sabah marşa bastığımda konuşuyorum. Depodan çıktığımda aslında aralarda da konuşuyorum da o videoları bulmak gerçekten çok zor. Çünkü yaklaşık, e, yüz elli iki yüz tane kayıt alıyor, e, şu an kullandığım kamera. Her kontak aç kapatta o kaydı kapatıyor, tekrar kayıt açıyor. Onun haricinde böyle fotoğraf çekiyor. Bunları aslında kapatabilirim de işte geçen bir ayar yapmaya çalıştım. Ayın birini komple yedi. Sesimi, e, iptal etmişim. Konuşmuşum konuşmuşum hiçbir şey çıkmamış. Neyse ben bölgeme geçiyorum.
Ara ara belki kayda girerim. Girmezsem en son, e, sonda görüşürüz. Tahmini dokuz on beşte ilk paketi veririm. Saat sekiz kırk dokuz şu an. E, bitişte arkadaşlar dörde doğru bitiririm ya. Acelemiz yok. E, tatlı tatlı çalışırız dediğim gibi. Hani çok hızlı hareket etmeme gerek yok. E, çok da yavaş hareket etmiyorum. Ayarında her şey. Keyifli seyirler.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the Barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Son noktamıza gidiyorum arkadaşlar. Buradan sonra da şey var. Tekrar gene bu noktaya geleceğim. Müşteri aradı. Evde yokmuş, on beş dakika dedi. Yani dolanıyorum, saat iki kırk beş, bekleyeyim. Sıkıntı yok. Paket az çıktık zaten. Teslim edeyim. İki tane geri dönenim var. doksan tane teslimi yazacağız inşallah. Ee, iyi ya. Yani her zaman diyorum. İlk günden beri kargoistin en tatlı paketi doksan yüz paket. Ya bu paket çok tatlı arkadaşlar ya. Benim bölgem yorucu. Büyük bölge. Daha tatlı bölgeler vardır mutlaka. Bize nasibimiz bu arkadaşlar. Yani o bölge konusunda biraz şanssızım. Ee, ama atıyorum. Yoruluyorum ama atıyorum. Sıkıntı yok. Yani demek istediğim, daha iyi bölgelerde bu paketi daha rahat bir şekilde daha az yorularak atarsınız. Tatlı, e, doksan yüz paket. Bakalım böyle bir gidelim. E, şu paketi teslim edeyim. Tekrar gene aynı yere döneyim arkadaşlar ben. En son bir daha bir kayıt açarım. Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle camlarımı bir kapatayım. Zaten kısa bir konuşma yapmıştım. Saatim üç. Bir müşteri bekliyordum. Onu da teslim ettim. doksan teslimimiz var. doksan iki pakette. Hani az paket çıktığında her zaman diyorum teslimat odaklı çalışmaya çalışıyorum. Zaten az pakette çıkmışım. Hani günü kurtarmanın peşindeyken ee, erkenden eve gitmenin de bir anlamı yok. O da zaten en fazla on on beş dakika, yirmi dakika falan beni oyalıyor. E tekrar dönüyorum. Tekrar şey yapıyorum ama sıkıntı yok. Ee, onun haricinde de iyi yani. Dediğim gibi doksan yüz bandında gelirse bu ay güzel atlatırız ama e, hem e, el sıvayı bel bağlayıp e, hem de doksan yüz gelmeyebilir. Ama nasibimize ne varsa onu yiyeceğiz ilerleyen günlerde. Zaten her günü atıyorum. Siz de hesap kitap yapabilirsiniz. <laughs> Ne kadar fatura kestim filan. Bugün de doksan yazdık. Artı yakıtımız var arkadaşlar. Hani K D V'li on dokuz yetmiş altı, sıfır nokta on altı K D V'den hesaplıyorum. Çünkü sıfır nokta dört tevkifat, e, tevkifatlı kesiyoruz. O devlete gidiyor. Hani videomda söylemek zorundayım. E, yüzde yirmi K D V kesiyorum ama tevkifatlı kesildiği için sıfır nokta dört direkt devlete, sıfır nokta on altısı bana geliyor. Ondan da yüzde yirmi K D V'lendiriliyorum arkadaşlar. Böyle değişik bir <laughs> olaylar var orada. Neyse artık yapacak bir şey yok. Mehmet Şimşek zaten ayarı çekecek herkese.
Onun haricinde de ee, ne diyeyim? Bir şey diyecek bir şeyim yok ya. Her şeyi anlattım zaten. Yapacak da bir şey yok. Ben eve gideyim, dinleneyim. Yani bu aralar yoruluyorum. Kutlu, Kutlu'yla Mutlu Mahallesi çok yoruyor arkadaşlar ya. Hani bilmiyorum, hava da çok sıcak. Yani dokuz buçukta falan böyle bunaltmaya başladı. Bugün niye öyle oldu onu da bilmiyorum. dokuz buçuklarda bunalmaya başladık artık. En azından on, on buçuk on birden sonra bunaltıyordu. Klima hiçbir şekilde etki etmiyor. Sürekli dur kalk yaptığımız için. Ee, bir de klimalı çalışanlar da mesela abim e, klimalı çalışıyor. üç gün çalıştı, dördüncü gün adam perişan oldu, pert oldu. O da açmıyor. Yani klimalı çalışmak da iyi bir şey değil. Bakalım, yani tek derdimiz bu şu anda. Paket gelsin de artık onu da düşünürüz. Yarınki videoyla görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar. Hadi eyvallah.